Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ey kardeşim, hatalar yapmış olabilirsin, günahlara düşmüş olabilirsin. Ama unutma, Rabbimizin rahmeti sonsuzdur ve O'nun merhameti her şeyi kuşatmıştır. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey kendilerine zulmeden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz O, çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. Zümer Suresi elli üç. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Tevbe eden hiç günah işlememiş gibidir. İbn-i Mace, Zühd otuz. Öyleyse kardeşim, tövbe etmekten çekinme. Rabbine yönel, ondan af dile. Çünkü O, samimi bir kalple yapılan her tövbeyi kabul eder ve kulunu tertemiz kılar. Ya Rabbi, bizleri affet, günahlarımızı bağışla, kalplerimizi arındır, bizi rahmetinle kuşat. Hata edenlerden değil, affına nail olanlardan eyle. Amin.